Bunu biz daha önce söyledik. Efendim bize kimse mesela getirip de H D P bizim e, ittifak unsurlarımızdan biri olsun diyemez. Biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayacağız dedik. Çok basit, anlaşılabilir bir cümle. H D P, bugün H D P'nin sözcüleri P K K'ya katil diyemiyorlar. Hiçbirisi P K K katil, te, katildir, terör örgütüdür, Abdullah Öcalan terör örgütünün, örgütünün başıdır diyemiyor. Bunu diyememiş bir siyasal organizasyonun meşruiyet problemi vardır. Bu meşruiyet problemi olan unsurlarla bizim dolaylı, direkt, endirekt, ima yoluyla bir irtibatımız olmaz.
Peki, teşekkürler.
Dolayısıyla bu, bunun şöyle yapılması lazım. Efendim Sırrı Süreyya bir şey söylemiş. Sırrı Süreyya söylediği lafın önünü arkasını söyleyecek. Ben anlattım. Partimin adına da açıkladım. Bir daha söylüyorum. Bizim içimizde milletimize yüksek seciye ile siyaset yapıyoruz. Milletimiz çünkü bin yıldır bu topraklarda, bu topraklarda beraberliğimizi örseleyecek hiçbir şeye imkan vermeyeceğiz. Diyoruz ki efendim bizim içimizde çocuklarımızın katiline katil diyemeyen bir şebekeyle görüşecek bir tane alçak yoktur. Varsa bir alçak açıklasın.
Anladım. Peki bu, bunu, bunu, bunu anladık.
Varsa bir alçak açıklasın. Biz de gereğini yapacağız.
Peki, teşekkürler. O zaman e, Sırrı Süreyya Önder eğer bu sözü söylüyorsa madem öyle arkasını da doldursun diyorsunuz.